Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosu yapacağım. Neyse başlayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şuradan bir büyük kutumuz var, açalım. Karakter gelmedi. Burada bir küçük kutumuz var. Bir şey çıkmadı. Belliydi zaten. Hadi bundan bari çıksın. Çıkmadı. İnşallah çıkar ya. Burada da bir kutu var. Çıkmadı yine ya. Ne kadar kutu açtım, çıkmadı şu ana kadar. Bundan çıkarttık ya. Hadi lütfen 600. Ay lütfen lütfen lütfen. Ay çıldıracağım. Ya bu kadar kutu açıyorum. Çıkmazsa yazıklar olsun. Çıkmadı ya. Hadi. Yok artık yani. Dur kankişlerime bakalım. Şu ana kadar bir şeyler. Tamam. Bu küçük kutudan devam edelim. Tamam. Tamam, bir şey çıkmadı. Baksanıza kaç kutu açtım. Neyse. Hop. Lütfen. Lütfen. Hayır, ne çıkacağını çok merak ediyorum çıksa. Allah'ım inşallah karakter çıkar, amin. Ya yine mi çıkmadı? Hadi bundan bari alt yaz. Arkadaşlar bu ne be? Boş bir kutu açma videosu mu yollayacağım YouTube'a? Hadi lütfen. Hayır. Evet, her neyse devam edelim. Bir şey çıkmadı. Bunu açalım. Ya lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Haydi bismillah.
Çıktı mı? Anlayacağım. Leon ver, Edgar ver ya. <gasps> Ne geliyor? Leon mu yoksa? <gasps> Max çıktı. Max çıktı. Oh my gosh. Hadi bir tane daha üstüne karakter gelsin, daha çok sevinirim. Max çıktı ya. Gizemli karakter Max'i çıkardım. Max'im var. Yeah yeah. Çok mutluyum artık. Oha. Yuh. Oha. Max'cim hoş geldin. Seni çok seviyorum ha ben. Dur arkadaşlarıma. Sonra buna haber veririm arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Max çıktı. Max, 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 Max. Ah. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.